Evet sevgili Akrep Burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım Akrep Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet sevgili Akrep Burcu, ellerini açmışsın, büyük bir maddi sıkıntı yaşamışsın. Bir aslında yaşamış olduğun bu maddi sıkıntıların nedeni biraz da hane dışı etkiler. Yani birileri demiş ki bunlar çok kalkındı. Efendim bunlar bayağı bir rızka kavuştular gibi negatif. Yani hep sizin böyle sanki kuyunun dibinde olsun, devam etsin hayatları şeklindeki fikirler haneniz içerisinde bir nazar, göz enerjisi oluşturmuş vaziyette. Ve bayağı bir yoğun. Özellikle bu aralar inanılmaz yoğunlaşmış bu etki. Yani bir çıkmazın içinde hissetmişsiniz şu son geçirdiğimiz bir hafta içerisinde. Özellikle isminin içinde M ve A harfi bulunan Akrep Burcu yoğun bir enerji gözüküyor. <clears throat> Ama eğer iki kişi bir araya gelip verirseniz kafa kafaya, yani bu biraz da yanınızdaki insanla hani fikir birliği, bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir. Biraz daha birbirinize destek olarak bu dönemi atlatabilirsiniz veya atlatıyor gözüküyorsunuz. Sevgili Akrep Burcu, bir anahtarım var ama bu anahtar bir beklemede. Neyi bekliyor bilemiyorum. <clears throat> Evet, hane dışı etkiler dedik. Hane dışı etkiler aslında normal hayatlarına devam ediyorlar. Yani sizin bu enerjiniz sizde kaldıkça onlar normal yaşamlarına dönüyorlar. Önemli olan sizin normal yaşamınıza dönmeniz olarak gözüküyor. İsminde A ve T harfi bulunan, bekar olan Bayan Akrep Burcu. Bir haberim var. Bu haber aslında uzun zamandan beri beklediğim bir haber olarak gözüküyor. Yani bu biraz da hani resmi bir onay. Yani ne bileyim bir görevlendirme haberi. İşle alakalı gözüküyor. Yani işle ilgili rızkın birden açılıyor sevgili Akrep Burcu.
Beklediğin haberler yavaş yavaş bu hafta itibariyle gelmeye başlıyor. Ama dediğim gibi Akrep Burcu'nun hani bu hafta itibariyle şu nazar etkisini atması gerekiyor. Artık buna negatif enerji mi dersiniz, nazar mı dersiniz? Yani üstünüze çökmüş, ne elinizi kaldırabiliyorsunuz ne kolunuzu. Yani bu enerji, hani enerji düşüklüğüm nereden geliyor diye de düşünüyorsunuz. Bazen algılıyorsunuz, yani fark ediyorsunuz durumu. Ama dediğim gibi bu enerji düşüklüğünüzün nedeni siz değilsiniz. Tamamen hani dış etkenler, onu söyleyeyim. Evet, bir de burada bekar olan akrep burçları için şunu söyleyeyim. Yani ya siz çok küstünüz ya karşınızdaki kişi. Bir kişi çantasını almış, sırtını da dönmüş, ben artık gidiyorum diyor. Ya bu ya sizsiniz, yani bir terk etme. Ortamı terk etme, basıp gitme. Yani böyle bir olay var. Birbirine sırtını dönmüş iki insan. Ortada bir konu da yok. Onu da söyleyeyim. Yani birisi de yok. Hani birinin yaşantısına başka bir kişi girmiştir. Ondan ayrılık oluyordur diyeceğim. Böyle bir olay yok. Tamamen sebepsiz yere birbirine sırtını dönmüş iki kişi görüyorum ben. Ya bu dediğim gibi enerjiden kaynaklanıyor. Bakın Akrep Burcu. Yani bu karaltı, üzerinize çökmüş olan bu negatif enerji sizin ilişkinize de yansıyor. Bu hafta itibariyle ama arınıyor gözüküyorsunuz. Yani bu karaltı zaten hani siz isteseniz de istemeseniz de sizin üzerinizden ve hanenin üzerinden kalkacak. Yakın, yani bugün, yarın, hatta bu sabaha karşı bile diyebilirim. Ama şu ana kadar yani bayağı bir sizi dibe çekmiş vaziyette sevgili Akrep Burcu. İsminde P harfi bulunan Akrep Burcu. Yolun ağzında bir kişiyle bir kavuşman var. Aydınlıktasın. Hani bu karaltıdan <clears throat> etkilenmeyen akrep burçların içindesin. İsminde P, Pelin'in P'si, P harfi bulunan akrep burcu. Çünkü hemen yani toparlayan bir yapım var. Peş peşe 6 aydınlık haberim var, onu söyleyeyim. Büyük büyük haberler bunlar. Bir anahtar var. Yani tabii ki bu söylediklerim tüm akrep burçlarını kapsıyor ama P harfli olan özellikle daha aydınlıkta gözüküyor.
Bir de yakın zaman içerisinde bu enerjisi düşük olan ve sizin de enerjinizi düşüren bir bayan var. Yani bu bayan ince uzun bir insan. Biraz da uzun boylu gibi sanki. Yani bu bayanın biraz böyle bir helak haberini alacaksınız. Aa, öyle mi olmuş, şaşırıyorsunuz. Yani aslında bilginiz dahilinde değil. Onu da söyleyeyim. Yani bu kişinin size etki ettiğinin farkında bile değilmişsiniz. Haberini alınca anlayacaksınız. 17 yazıyor. Yani 17 Haziran'a dikkat edin derim. Nasıl? Yani kötü anlamda değil. Şimdi 17 itibariyle bu karaltının, yani üzerinize çökmüş olan bu düşük enerjinin tamamen kalkması. <clears throat> Az önce tam görememiştim. Hani hangi tarihte nasıl kalkacak, nasıl edecek? 17'sinde sona eriyor sevgili Akrep Burcu. <clears throat> Bir de burada az önce dedim ya, birbirine sırtını dönmüş iki insan var. Bir kişi terk ediyor. Bakın ortada bir çocuk var. Bu çocuk küçük. Yani en çok etkilenen o. O yüzden hani bu, hatta iki çocuk bakın. İki. Bir değil iki çocuk var. Çocuklardan bir tanesi babada, bir tanesi annede. Yani biri birini tutuyor, biri birini tutuyor. Yaş düzeyleri küçük ama yani ortada bu kadar hani net bir kararı gerektirecek bir ortam veya olay yok bakın. Ne sizin hayatınızda biri var, ne karşı tarafın hayatında biri var. Sebep ne bilmiyorum. Belki anlık bir tartışmadan olan bir şey. Ama en çok etkilenen çocuklar. Zaten çocukları da düşünen tek bir kişi var. O da yaşlı, yanakları tombiş bir bayan. Yapmayın etmeyin evlatlarım diye sahip çıkmaya çalışan bir bayan var bakın burada. O yüzden akrep burçları mümkün mertebe bu üzerinize çökmüş olan bakın nazar enerjisinden ötürü, negatif enerjiden ötürü yanlış kararlar almayın derim. Evet, Akrep Burcu'nda bu hafta itibariyle beklemekte olduğu işle alakalı resmi onaylar veya yeni hizmet akitleri var. Yani iş ortamı açık ve güzel, onu söyleyeyim.
Bir de burada bas bas bağıran beni affet diye bir şey var. Yani sizden birisi af dileyecek ama kim bu bilmiyorum. Aranız düzeliyor, iyi oluyor yani. Belki bir arkadaşınızla tartıştınız, bilemiyorum. Bekar olan akrep burçları için ise şunu söyleyeyim. <clears throat> Evlilik süreciyle ilgili tam hazırlıklarınızı tamamlıyorsunuz yavaş yavaş. Evet, şimdi de tabağımıza şöyle bir bakalım. Evet, bakın gelecek olan kısmet tersine çevirttirilmiş vaziyette. Yani çok dikkatli olmanız lazım. Normalde büyük bir meblağ sizin elinize geçecekken başka yerlere doğru gitmeye hazırlanıyor bakın. Bir an önce kendinizi toparlama, beliniz bükülmüş. Yani bir şöyle dimdik bir ayağa kalkın, bir silkinin, bir toprağa mı basacaksınız artık. Şu var bakın, belinizi büken balık burcu bir insan. Yani üzerinizde öyle bir baskı oluşturmaya geliyor ki bir insan, siz nasıl anlatayım, beliniz bükülüyor yani bakın. Bu balığı da, balık burcunu <clears throat> yaklaştırmayın bakın. Yaklaştığı an belinizi bükecek, dikkatli olun. Ama sizin sevgili akrep burçları, bu hafta itibariyle elinize geçecek olan meblağ o kadar büyük ki karşılayamayacaksınız, tutamıyorsunuz bile. Hani şöyle bir deste para gelir de tutarsınız ya, bu sizin öyle tutabileceğinizin çok çok ötesinde bir rakam. Güzel bir para akışı var. Çok çok güzel. Ama dediğim gibi balık burcu meselesi, bunu iyi ayarlamanız lazım. Evet, bir de burada ayaklarından çok şikayetçi bir kişi var. Yeter artık, ayaklarımı hissetmiyorum. Şöyle deniz kenarı bir kumluk bir yere bu ayaklarımı bir uzatayım diyor. Yani tek isteği ya karı koca gidelim de şöyle bir ayaklarımızı dinlendirelim, bir tatil yapalım falan gibi gidemeseniz bile ayaklarınızı sıvıyorsunuz. O kumluk yere kendinizi atıyorsunuz. O toprağa basıp suya da ayaklarınızı sokuyorsunuz sevgili Akrep Burcu. Rızıklarınız çok fazla. Gelen meblağlar çok çok iyi, tatmin edici. Ama dediğim gibi enerji sıkıntıları var. Yani balık burcunun sizin üzerinizde oluşturmuş olduğu negatif bir etki var. Dış etkenler var. Bunlardan bir an önce sıyrılmanız lazım.
Bu da tabii sizin kendi iç yaşantınızla ilgili. Yani biraz daha sakin, normal düşünmeye çalışın. Ani kararlar vermeyin, ani tepkiler vermeyin derim. Böyle durumlar söz konusu. Evet sevgili Akrep Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.